Çocuk sağlığı izlemleri aslında annenin karnında gebelik döneminde başlar. Annenin sağlığının doğru yönetilmesi, beslenmesinin izlenmesi, gebelikte alması gereken takviyelerin ayarlanması ve annenin difteri, boğmaca, tetanoz aşılarıyla grip aşısının ve özellikle bu dönemde de covid aşısının yapılması aslında bebek sağlığı izlemidir de aynı zamanda. Doğumdan sonra da yeni doğan döneminden başlamak üzere ilk bir yılda biz bebeklerde en az 7 adet çocuk doktoru veya aile hekimi izlemi önermekteyiz. Daha sonrasında yavaş yavaş bu sürelerin araları açılarak düzenli takipleri yapılmalıdır. Pandemi öncesinde ne yapıyorsak bu dönemde de sağlık izleminin aynı şekilde yapılması gerekir. Çünkü çocuk sağlığını, bebek sağlığını izleyen merkezler personellerini aşılayarak, fiziki ortamda gerekli bütün önlemleri alarak maske eşliğinde, özellikle de aileler de aşılıysa ortamın güvenliği tam sağlanarak yola devam edilmektedir. Çocuk sağlığı izlemleri çok önemli çünkü bir bebeğin ve çocuğun beslenmesi, sağlığının doğru yönetilmesi, ailevi riskleri varsa o risklerin önceden görülüp planlamaların yapılması, yaşa uygun tarama testlerinin yapılması, çocuğun sağlıklı büyümesi, gelişmesi, istismar ihmalden korunması, ev içi ve dışı kazalara karşı korunması, bunların hepsi çocuk sağlığı izlemlerinin ana başlığı altındadır. Covid-19 döneminde çocukların evde daha fazla zaman geçirmesi, okulların kapanması, anne babaların iş hayatlarının büyük kısmını evden yönetmeleri, sosyalleşmedeki azalma, sevdiklerimizle daha az bir araya gelme, akran görüşmelerinin azalması gibi etkiler hem duygusal ve sosyal alanda hem de fiziki olarak hareket azlığına neden olarak çocukların hayatını çok fazla değiştirdi. Bu dönem hem büyükler hem küçükler çok ciddi kayıp korkuları yaşadılar ve psikolojik olarak olumsuz etkilendiler. Evde kalan çocukların uyku düzeninin bozulması, önerdiğimiz ekran sürelerinin çok üzerinde ekran uğraşılarının olması, hareketsiz kalmaları, akranlarıyla bir araya gelememeleri gibi çok ciddi problemler, bazılarında beslenme bozuklukları, çocuk sağlığı izlemlerinin araya zaman girerek azalması, bazen aşılamaların etkilenmesi gibi bir takım olumsuz durumlar gerçekten yaşandı. Şimdi yavaş yavaş normal hayata dönerken okulların açılmasıyla beraber çocukların bir anda gene eski hayatlarına uyum sağlanması beklenemez. Bu dönemde hareketlerini arttırmak, onları spor aktivitelerine tekrar başlatmak, akranlarıyla güvenli şekilde bir araya gelmelerini sağlamak çok önemli. Duygularını dinlemek, onları anlamaya çalışmak çok önemli. Kesinlikle hak vermek gerek ve çok yüksek bir okul performansı beklemeden yavaş uyumu desteklemek gerekli. Uyku saatlerinin düzenlenmesi, beslenmelerinin düzgün şekilde hekimleriyle beraber ayarlanması ve okul uyum sürecinde öğretmen ve ailelerin işbirliği yapması çok önemli. Bütün dünyadan gelen güvenilir bilgiler çocukluk çağı aşılanmalarında çok bariz bir oran düşüklüğünü bize pandemi süresince gösterdi. Bu dönemde evden çıkmaya çekinmek, çocukları hastanelere ya da sağlık kuruluşlarına, aile hekimliklerine götürmek aileleri bir miktar telaşlandırdı. Çok da haklılar ama çocukluk çağı aşıları da çok önemli. Çünkü COVID-19 hastalığı yaşlılara ne yapıyorsa, nasıl yoğun bakım veya ölüm süreçlerini getirdi ve bizi çok telaşlandırdıysa bu çocukluk çağındaki aşıyla önlenebilir hastalıklarda aynı sonuçları çocuklara yapmakta. Eğer aşılama şemalarında çocukların bir ara verme ve yavaşlama olduysa en kısa zamanda takip edildikleri kurumlara başvurarak aşı şemalarının kaldığı yerden mutlaka devam etmesi ve yakalama aşılamalarının yapılması gerekli. Çünkü geçen sene belki evde oturuldu, bazı enfeksiyonlara daha az rastlandı ama bir şekilde hayat devam ediyor, okullar açıldı. Bütün çocukların aşılarının tam olması gerekli. Yaşa uygun COVID aşısı önerilerinin mutlaka yerine getirilmesi gerekli. Okul çağı çocuklarının COVID aşılarında olması gerekli. Bebeklerin de her kendi yaşlarına önerilen bütün aşılarda tam aşılı olmaları gerekli. Çünkü onlar da belki dışarı çıkmıyorlar ama çıktıkları zaman maske takmıyorlar. Anne babalar, kardeşler, bakıcılar hareketli. Onlardan gelebilecek bazı bulaşıcı hastalıklara da hazır olmaları gerekli. Özellikle sonbahara girerken yoğun bir kış beklentimiz var. İnfluenza hastalığını bu sene çok daha fazla görebiliriz. O nedenle en azından sokakla ilişkisi olan bütün yetişkinlerin, okul çağı çocuklarının ve okul öncesi eğitime giden çocukların da mutlaka grip aşılarını tamamlatmaları gerektiğini söylemeliyim.